Kabak denilince aklınıza ilk gelen yemeği hangisi? Benim aklıma ilk gelen kabağın tatlısı. Bana göre kabak öyle bir tatlı olmalı ki tatlısını yaparken hiç şeker kullanılmamalı. Ama kabak tatlıları tariflerini gördüğüm kadarıyla şeker atılmadan kabak tatlısı yapıldığını neredeyse hiç görmedim. Ama bizim bostanlarımızda şimdiye kadar şeker atılmadan yediğimiz kabakları da hatırlıyorum. Şimdilerde ise o kadar tatlı kabaklar neredeyse kalmadı. Zaman geçtikçe o tatlı kabakların tohumları yani çekirdekleri de kaybolup gitti. Adapazarı Sakarya taraflarında yol kenarlarında satılan o büyük beyaz kabaklara her ne kadar merak edip çekirdeklerini köye getirsek de aynı çekirdekten yetişen kabaklar oradaki gibi buralarda olmuyor. Olsa bile o kadar da tatlı olmuyor. Biz de elimizdeki dört beş çeşit kabak çekirdeğini bostana rastgele saçarak tamamen şansa dayalı olup en iyilerini kendimiz tüketiyoruz. Geri kalanlarını kış boyunca hayvanlara yiyecek olarak harcıyoruz. Videolarımda bu kadar çok kabağı görenler genelde neden siz tüketmiyorsunuz diye sorular alıyorum. Dediğim gibi biz bu kadar çok kabağın yarıdan fazlasını hayvan yiyeceği olarak ektiğimiz için bu kadar çok kabak meydana geliyor. Ama en kötü ihtimali de göz önünde bulundurarak kış aylarının da sert geçeceğini düşünerek bu kabakları da şeker kullanarak biz de tüketebiliriz. Şimdilik kabakları güzelce muhafaza ettik. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.